Bugün çok ilginç bir videoyla karşınızdayım. Tayland'da bir restorana oturdum ve oturduğum restoran bu şekilde. Dış tarafına oturdum, içeri sıcak olduğu için ve bakın menüde ne gördüm. Crocodile steak var. Yani burada timsah steak satılıyor. Sadece timsah eti de değil. Hani bildiğiniz böyle hani dana büftekler, dana antrikotlar vardır ya böyle hani T-bone'lar falan, sağlam steakler. Onlardan söyleyeceğiz ama timsah eti olacak. Çok merak ediyorum. Fiyatını ise 140 bahta satıyorlar. Bu da yaklaşık düz hesap 4,5 Amerikan doları ediyor. Burada birçok steakler var. Burada tavuk steak var, domuz steak'i var, işte burada balık, işte burada şey var hatta dolly fish, salmon, yani domuz, bir sürü böyle dana eti falan da var. Bir sürü steakler var ama ben timsah steak'i denemek istiyorum. Daha önce de yemiştim timsah Tayland'da. Ama orada böyle şişte yemiştim. Böyle steak tarzında yememiştim. Ya bu da çok şaşırtıcı bir şey oldu benim için. Çünkü evet, Tayland'da timsah eti satılıyor. Yani bu garip bir şey değil ama hiçbir restoranda görmemiştim şu ana kadar. Ya da ben dikkat etmemiştim. Restoranlarda normal bildiğimiz hayvan etleri vardı. Timsah eti hiçbir yerde yoktu. Neyse, şimdi burada bir timsah deneyeceğiz. Şimdi siparişi vereceğim. Bakalım nasıl çıkacak. Hello, have a good day. I want order crocodile steak. Yeah, crocodile steak. Hadi bakalım, siparişi verdik. Çok merak ediyorum nasıl bir şey gelecek ya. Timsahı daha önce yedik ama steak olarak bir deneyeceğiz şimdi. Tadını ben beğenmiştim önceki yediğimde. Neyse, et bir gelsin, ondan sonra konuşuruz. Dostlar, şimdi bir mutfağa geldim. Timsah etinin nasıl pişirildiğine falan, nasıl hazırlıyorlar bir ona bakalım. Sabadikap. Burada bu kardeşimiz pişiriyor ve burada gördüğünüz bir timsah eti. Aslında görüntü olarak bayağı bir tavuk etine çok benziyor. Görüntü olarak tavuk gibi aynı. Ama bu gördüğünüz bir timsahmış ki ben daha önce de yedim. Daha önce yediğimde de zaten videoda çekip paylaşmıştım. Onda da söylemiştim. Tadı böyle sanki tavuğa benziyor ama tavuğun daha böyle serti gibiydi. Daha sert bir etti. Bakalım tadı nasıl çıkacak burada. Mutfağımız burada hazırlıyorlar. Cidden çok merak ediyorum. Yani ömrümde ilk defa yiyeceğim bunu. Do you like it? It's good. Delicious. Chicken or crocodile?
Chicken.
Chicken better? <laughs> Chicken better. You don't like crocodile? You never eat. <laughs> You don't like. Only sell. <laughs> Okay. Why you don't you like it? Pork. Ah, you love pork. Ah, okay. You prefer pork. You pork? Chicken. You prefer chicken. I prefer crocodile. <laughs> Kapın kap. Crocodile is this. Thank you so much. Dostlar, timsah etimiz pişti ve geldi. Evet, bakalım <laughs> nasıl bir şey çıkacak. Steak olarak ilk defa deneyeceğiz. Şöyle göstereyim size abi. Bakın tabağımız böyle. Önce yanında şöyle bir sos getirmişler et için. Bir salata bu şekilde. Havuç var. Biraz da herhalde krema mı ne bir şey döktüler. Bir dilim ekmek. Biraz patates <laughs> ve timsahımız bu abi. Timsahımız bu. Bakın böyle sertliği falan da bu şekilde böyle. Aslında güzel gözüküyor ha. Ama sert biraz eti gördüğünüz gibi. Şöyle bir test edelim bakalım. Tabii biraz da soslu yapmışlar ama üstünde hani biraz sos da kalmış. Bakalım nasıl çıkacak göreceğiz. Başlayalım o zaman dostlar. Hadi bakalım nasıl çıkacak. Yalnız et de bayağı büyük gelmiş yalnız ha. Baksanıza şöyle göstereyim. Bakın şu etin büyüklüğüne. Bayağı büyük bir parça da burada var. Yani ben bunu eğer seversem gerçekten hani doya doya yerim. Bir de şöyle bir parçası daha var. Yani bakalım seveceğiz mi? Sevmezsek bütün ete yazık olur ama eğer ki seversek timsahı abi çok güzel bir yemek yapmış olacağız. Yiyeceğiz. Bu arada bu benim kahvaltım ha. Saat şu an öğlen 12 civarı. Ben buraya kahvaltı yapmak için geldim. Kahvaltıda güne timsahla başlıyorum. Da şimdi eleştirmeyin, ne var yani güne timsahla başlıyorsak abi, ne var yani timsah yediysek? İlla peynir, ekmek, zeytin mi yiyeceğiz? Evet, neyse şimdi şöyle bir parçamızı deneyelim bakalım ne olacak. Evet. Direkt net bir kelimeyle yorumumu yapıyorum. Güzel abi. <laughs> Ben bunu yerim, bitiririm. Tabii timsah olduğu için ufaktan bir tiksindirmiyor değil. Yani bir timsah çiğniyorsun ağzında. O bir garip hissettiriyor ama onu unut. Tavuk yiyormuşsun gibi düşün. Gayet de lezzetli. Eti yumuşaktı bu arada. Ben daha önce Tayland'a geldiğimde başka bir yerde yemiştim ve orada çok sertti. Böyle bayağı sert sert ısırıp yiyordum. Herhalde orada iyi pişirememişlerdi herhalde, bilemiyorum. Eti yumuşaktı. Hani yumuşak bildiğin tabii yani tavuk kadar hani yumuşak, yine o kadar da çok böyle yumuşacık lokum gibi değil, yine hafif sert ama yine hani iyi. Tadı da baya bir baharatlı yapmışlar. Biraz hafif acılı yapmışlar ve sos çok koymuşlar. O yüzden etin tadını fazla alamıyorum ağzımda direkt. Yani şu an etin değil sosun, acının, baharatın tadı kaldı şu an ağzımda. Ama et fena değil, iyi. Yani tavuğa da benziyor gerçekten. Bakın şöyle içi de böyle yani beyaz et zaten. Ya gerçekten tavuğa benziyor. Hatta şöyle söyleyeyim, hani size bilmeden versek bunu, timsah olduğunu söylemeden sana tavuk bu diyerek sana yedirsek anlamazsın bence tavuk olmadığını. Yani dersin evet tavuk dersin ama bir tık değişik bir tavuk dersin, sosu farklıymış falan dersin. Yine tavuk sanarak yersin yani, anlamazsın hiçbir şekilde.
Yanında patatesi falan da var. <laughs> Gerçekten tavuktan, hindiden bir farkı yok fazla. Yenir abi, bir şey değil mi? Bence Türkiye'de bu olsa, Türkiye'de restoranlarda timsah satılsa, bak bir şey diyorum, hani Türklerin damak tadı anlamında konuşuyorum, herkes yer abi. Hatta dönercilere tavuk döner, et dönerin yanına timsah döner de koyarlar. Vallahi bak Türkiye'deki dönercilere, restorancılara sesleniyorum. Timsah eti ayarlayın, timsah döner yapın, bak parayı kırarsınız. Bak gerçekten tadı da güzel. Tavuğa benziyor. Hadi bir de şimdi şurada şöyle bir sos var. Sosla deneyelim. Bu direkt et sosu. Et için yapmışlar. Zaten kendisi de bayağı soslu. İçim dışım sos oldu. Aşırı soslu yapmışlar ya. Söylemek lazım. Sosu az yapsınlar. Etin tadı gelmiyor. Buram buram sos. Şimdi şöyle bir şey var. Eti zaten çok sosla yapmışlar ve sos çok ağır bir sos. Hani böyle yumuşak, softlaştırıcı bir sos değil. Bayağı ağır bir sos yapmışlar. Üstüne bir de yanda ayrı bir sos getirmişler. Bu da çok ağır bir tat. Yani güzel, kötü değil soslar da çok ağır bir tat. Yani mideyi çok yorar bunlar. Hele bir de timsah eti bu sosla beraber inanılmaz mideyi yorar bu. Daha böyle yumuşak bir sos yapsalardı eti pişirdikleri daha iyi olurdu. Salata da fena değil. İşte havuç, krema falan. Patates güzel. Aslında bir şey değil mi? Bu restoran iyi. Bu restoranı ben beğendim. Ben buraya geçen yıl, ondan önceki yıl falan Tayland'da, yani Bangkok'a her geldiğimde bu restoranda oturuyorum. Yani her gece değil de. Genelde böyle steak falan yiyeceğim zaman buraya geliyorum. Çok ucuz ya. Yani timsah steak bu. Bu tabak 140 baht. Yani işte 4,5-5 dolar. Daha önce geldiklerimde hep şey yiyordum. Timsah yoktu menüde, yeni eklemişler. Tavuk yiyorsun, tavuk steak. Aynen bu tabak. Timsah yerine tavuk 70 baht. 2 dolar. 2 dolara tavuk pirzola ızgara yiyorsun ya. Patates güzel ama. Şimdi size planlarımdan bahsedeyim. Ben az önce bir tane uçak bileti satın aldım arkadaşlar. Uçak biletini satın aldım, öyle geldim. Ama Tayland'dan ayrılmıyorum. Ben şu an Bangkok'tayım. Abi Bangkok'ta yapacak fazla bir şey yok. Bangkok'ta yani tapınaklar falan var. Hatta şu an bir tapınağın önündeyim. Şu karşıda gördüğünüz yer bir Budist tapınağı. Hatta şu geçen kişiler de monklar. Bu turuncu giyinen kişiler. Yani din adamları.
Yani Bangkok'a geldiğinizde genelde gezecek yerler hep böyle tapınaklar falan veya gece hayatı yerleri, gece kulüpleri falan zaten çok ünlü burada. Gece işte barlar sokağı. Hani barlar sokağı dışında gezecek yer ancak işte tapınaklar, işte müzeler, cart curtlar var. Fazla bir şey yok. Bangkok'ta o yüzden çok zaman geçirmek istemiyorum. Bir de ben yani iş kafasıyla geldim buraya biliyorsunuz. Bangkok'ta da yaşamak veya iş yapmak da istemiyorum ben. O yüzden Bangkok'ta hani dedim 3-4 gün kalayım. Özledim burayı. Bir 3-4 gün zaman geçirir öyle giderim kafasıyla geldim. Bugün zaten 2 mi? 3. günüm bugün. Aynen bugün 3. gün. 2 gece daha burada kalacağım. Bu gece buradayım. Yarın gece de Bangkok'ta kalacağım. Bir sonraki gün Phuket'e uçacağım. Çünkü yani yaşarsam falan belki bir işmiş bir şey olursa Phuket'te yaparım diye düşünüyorum. Phuket'e geçeceğiz. Hem benim için en önemli sebebi de abi Tayland'a gelmişsin. Deniz, kum, güneş, plaj kenarlarında olmak lazım. Adalarda olmak lazım. Bangkok denize kıyısı yok. Plajı, sahili yok. Yani Tayland'a kadar gelmişsin, niye beton yığını içinde kalacaksın ki? Git adalara falan git yani. Mantıken. O yüzden Phuket'e gideceğim. Tahminimce bir iki hafta Phuket'te kalırım diye düşünüyorum. Bir iki haftamı orada geçiririm. Orada işte böyle hatta video konuları olarak şey yapacağım. Orada Türk işletmeci çok tanıdığım var. Otel açmış, restoran açmış falan. Onlarla videolar yaparız. Tayland'da yaşamak veya Tayland'da iş kurmak nasıl oluyor falan. Onlarla sohbet edeceğiz. Onlarla beraber hatta video çekerim. Sizlere de çok iyi yardımcı olur. Direkt orada yaşayanlar tarafından. Hani Tayland'da gezecek yerler, tatil nasıl yapılır? Onun dışında işte iş kurulacaksa kurallar, şartlar nedir falan. Direkt burada yaşayan tecrübeli insanlardan öğreneceğiz. Gayet güzel videolar gelecek yani. Hep böyle yemek videosuyla kalmayacak kanal yani. Bir Phuket'e geçelim, orada başlayacağız. Belki sararsa, kafam eserse gece hayatı videoları da çekeriz. Phuket'te bir iki hafta kaldıktan sonra da biraz tatil yapayım diyorum. Koh Phangan Adası'na, Koh Samui Adası'na falan gitmeyi düşünüyorum. Onun dışında ayrıca Krabi'ye de gitmek istiyorum. Krabi'ye de gideceğim. Zaten bu Koh Phangan, Koh Samui falan, Phuket, Phuket bunların hepsine ben daha önce zaten çok kez gittim. Yani çok iyi biliyorum oraları. Yani bir daha gideceğim. Özledim oraları. Adalarda takılacağız yani bundan sonra. Yalnız ben bu timsahı beğendim abi. Net diyorum. Diyorum yani. <laughs> Net diyorum abi, Türkiye'de olsa çok iyi satar bak. Bir kere insanlar sırf timsah denemek için satın alır herkes. Beğenenler de devam eder. Gider abi, niye gitmesin? Ya Türkiye'de timsah yok ama işte. Tedariğini yurt dışından yapmak lazım. Tayland'dan ben göndereyim timsahları Türkiye'ye, siz satın orada.
Yalnız inanılmaz susattı. Yani zaten et yiyoruz. Bir de çok ağır baharatlı soslar yapmışlar. Harbiden içim yandı ya. Excuse me, can I get a cold water? Cold water. Ha, water, cold. Yeah. I know water. Water. Ha, water. İçim yandı abi. Hava zaten çok sıcak. Sosu ağır. Çok baharatlı yapmışlar. Yandı, içim yandı ya. Hava da çok sıcak. Bir şöyle soğuk su. Bir de şöyle bir ekmek var. Üstünde bir sos var. Ne sosu da anlamadım. Ha, thank you. Oh, vallahi rahatladım. Şu ekmeği bir deneyelim. Şöyle sos yapmışlar. Bilmiyorum, garip bir şey sürmüşler üstüne sarı sarı. Anlamadım ne olduğunu. Yumurta desen değil. Yağ mı sürmüş acaba ya? Ne bileyim, değişik bir tadı var. Ama genel puanlama vermek gerekirse tabak hakkında genel olarak ne düşünüyorum? Tabak iyi. Ben beğendim. Türkiye'de olsa bu tabak harbi satılır. Hatta ekmek arası yapacağım bunu veya dürüm lavaşta. Al sana iş fikri. Tayland'da madem bunun tedariği var, her şeyi var. Git bir tane dönerci, Türk dönercisi açacağına bir tane de şey açarsın. Timsah döner açın gelin Tayland'a. Normal Türk restoranı açmayıp yaprak döner açın ama timsah satın abi. <laughs> Ama genel olarak bak patatesler de çok lezzetli. Zaten bu restoran benim hep oturduğum restorandı. Sadece timsahını ilk defa denedim. Ben hep buraya zaten gelip tavuk yiyordum normalde. Tavuk steak yiyordum. Gayet de güzel. Garnitürler aynı. Sosu, patatesi, salatası aynı. Eti değişiyor sadece. Bitti bitti. Tabağı bitirdik, son lokma. Ben harbiden timsahı sevdim ha. Löpür löpür yedik timsahı. Götürdük timsahı.
Ve yemeği bitirdik. Timsahımızı yedik. <laughs> Timsah yedik lan. Finish, finish. Evet dostlar. Timsahımızı bitirdik. Tabak güzeldi. 10 üzerinden puan vermem gerekirse abi 10 veririm. Ya da 9 veririm. O da sosu güzel ama çok ağır bir sos yapmışlar. Daha böyle soft, daha yumuşatacak, böyle ağızda daha rahat gidecek bir tat yapsalar daha iyi olurdu. Onun dışında abi patatesi, salatası fena değil. İyi abi. Hani böyle bir restoran lüks bir yer değil burası. Mahalle arasında küçük bir restoran burası yani. Salaş bir yer. Hani öyle kalite, lüks değil. Hani böyle bir seviyedeki bir restoran için çok üst seviye bir tabak olmuş. Hani kaliteli, pahalı bir restorana gidip bu tabağı yesek evet daha düşük puan verirdim ama böyle bir yer için bence 9 puan veriyorum. <coughs> Bu şekilde dostlar bu videoyu da burada kapatıyorum dedim sizlere, hadi bir timsah deneyimi yapalım dedim. Neyse, yeni videolarda görüşürüz dostlar.